Ben Reda Kuh, 1962 doğumlu, Mızraklı Mahallesi'nde 6 dönüm arazide narenciye üretiyorum. Bu narenciye çeşitleri Washington portakal, Satsuma mandalina, erkenci mandalina ve mayıslı portakal bulunmaktadır. Başka bir arazimde zeytin ve W Markot mandalinlerim var. Buradaki toprağım babadan dededen kalma, onu işlemeye çalışıyoruz. Aldığım eğitimlerden çok memnun kaldım. Tarımı hiç bilmezken tarımı öğrettiler ve tarımın nasıl kullanılacağını, nasıl mücadele edileceğini eğitimini aldım. Ve bunların mücadelesini nasıl yapacağımı öğrendim. Ayrıyeten kompost yapımını öğrettiler. Bu projede öğrendim ve bütün bahçeme uyguladım. Verimini aldım diyebilirim. Tanıştığım bir sürü arkadaşlarımla birbirimizden çiftçiden çiftçiye yardım alarak, bilgi alarak, bilgi konusunda birbirimize faydalı olduk. Daha önce bu yoktu ama Buğday Derneği sayesinde bizi birleştirdi ve çok birbirimizden fayda ve bilgi alarak, bilgi aktarımı alarak çok faydalı oldu. Daha önce tarım yapıyorduk ama neler, nasıl kullanacağımızı bilmiyorduk. Buğday Derneği ile tanıştıktan sonra tarım bakış açım çok çok değişti. Danışmanlarından çok faydamız oldu. Çünkü sahada, yani toprakta çalışırken takıldığımız yerlerde hep sorduk ve yardım aldık. Hep bize faydalı oldular ve hep bize nerede takıldığımızı öğrettiler. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Doğa dostu üretime geçme sebebim sofralara zehirsiz bir gıda, insanlara zehirsiz bir gıda üretmeye, ilaçsız, faydalı bir üretim için bu yola başvurdum. Tabii ki aldığımız eğitimlerden dolayı daha önce bilgimiz yoktu. Bilgilendirdikten sonra kesinlikle doğa dostu zehirsiz tarıma devam edeceğim.